Programın yapımcısı Acun Ilıcalı bu seneki formatın performanstan çok zeka üzerine kurulacağını söylemişti. Acun Ilıcalı verdiği röportajda 2011-2012 senelerindeki formatı özlediğini dile getirdi. Ayrıca geçen sene Nisa'nın düşük bir performans ile şampiyon olmasından dolayı bu kararın alındığı düşünülüyor. Bu sene Survivor'ın ada hayatı üzerine kurulu bir format olacağı bekleniyor. Survivor panorama teklifi için Evrim'e, Ayşe Yüksel'e ve Adem Kılıççı'ya teklif gitti ancak Adem'in sıcak bakmadığı söyleniyor. Evrim ve Ayşe Yüksel'in yüksek olasılıkla panorama koltuğunda oturması bekleniyor. 2023 kadrosuna Batuhan'ın ikna edilmeye çalışıldığı konuşuluyor. Geçen videoda açıkladığım isimlerle beraber İlhan Mansız, İsmail Balaban, Hikmet Tuğsuz ve Merve Aydın'ın da kadroda olması bekleniyor.